Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü konumuz vadeli işlemler. Vadeli işlemler konusunu kanalımda sürekli inceliyorum. Gerçekten ve gerçekten eğer mantıklı işlemler yaparsanız ve mantık çerçevesinde kendinizi donatırsanız arkadaşlar, vadeli işlemlerin haricinde para kazanılmıyor bu sektörde. Ben de bunun taraftarıyım. Ama vadeli işlemlerin her şeyi elimizde olduğu için biz de millet olarak biraz çok fazla ani ve reaksiyon olarak para kazandığımız noktalarda duramadığımız ve sürekli bu işin içinde olduğumuz için eninde sonunda kaybediyoruz arkadaşlar. Ama biraz sonra bahsedeceğim istatistikler var. Bu istatistiklerde dahi olsanız, yani 10 işlemden 4 işlemini hatalı bile yapsanız arkadaşlar, ana paranızın üstüne para koymuş oluyorsunuz. 10 işlemden 4 tane işlem hatalı derken stop seviyesini belirleyip stop olma durumundan bahsediyorum arkadaşlar. Hisseyle nikahlanmamaktan bahsediyorum. Yeni başlayan arkadaşlar için de vadeli işlemlerde püf noktalarını açmak ve bunlar hakkında sürekli videolar çekerek 3 sene sonra, 5 sene sonra hepimizin bu sektörü artık kötü bir işlem olmaktan çıkarıp artık hayatımızın bir parçası haline getirmeyi ben kendime hedef olarak alıyorum arkadaşlar. Çünkü tekrar söylüyorum, vadeli işlemler haricinde spot piyasadan randımanlı kar alınmıyor arkadaşlar. Neden? Artık siz de biliyorsunuz, öyle boğa piyasası beklenildiği gibi çok ani yükselişleri olacak coinler şu anda elimizde yok. Binlerce coin var. İşte bakıyorsunuz 2-3 tanesi fırlıyor. 10 liralardan 100 liralara çıkıyor. Dolayısıyla artık 2-3'e kadar fırlayan sayısı azaldı. Eskiden bütün coinler Bitcoin'in kıpırdamasıyla beraber gidiyordu yukarı doğru. Ama şu anda dizginleyen ve hacmi olmayan piyasanın içindeyiz. O yüzden bence vadeli işlemleri anlamak o yüzden anlam kazanıyor. Gelin hep beraber bunları biraz açalım arkadaşlar. Arkadaşlar bütün piyasada, Twitter'da, işte Telegram'da, işte gruplarda sizin önünüze böyle bir resim çıkıyor. Ben de böyle bir resimle başlamak istedim. Bu arkadaşım al sinyalini oynamış. Yani yükselecek demiş. Ripple yükselecek demiş arkadaşlar. Şurası çok tehlikeli. 75 kaldıraç. Yani eğer ben 100 dolarım varsa benim paramın 7500 dolar gibi kazansın veya kaybetsin gözüyle bakılıyor. Bunları özellikle karaladım arkadaşlar.
Çünkü referans kodunu falan göstermek istemiyorum. Benim amacım şu. %637 kazanç sağlamış bu arkadaşım ve bu sayfayı paylaşmış. Bu tarz videoları, bu tarz resimleri sürekli görüyoruz. Benim de karşıma çok geliyor. Ama vadeli işlemlerde demin söylediğim milletin kötü gözle baktığı vadeli işlemlerde aslında en büyük hatayı biz kendimiz yapıyoruz arkadaşlar. Bu hatanın en büyüğü de 75x işlem açmak arkadaşlar. Bu bir kumar. Kumarı göstermek amaçlı ben size bu fotoğrafı paylaştım. Burada 5x olsaydı, 10x olsaydı derdim ki evet ya. Ama biraz sonra da grafik üzerinden göstereceğim zaman grafiğin bir anda terse döndüğü rakamlarda bunun likit olma, yani paramızı sıfırlama opsiyonu olduğunu kesinlikle aklımızın ucundan şey yapmayacağız, atmayacağız arkadaşlar. Bu her zaman cebimizde kalacak. Şimdi Ripple'ı açmıştık. Futures işlemleri ben burada Binance'da bütün Futures, yani vadeli işlemler borsasında işlem görenlerin hepsini ben buraya yığdım tabiri caizse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Biz şimdi orada Ripple vardı. Ripple'ı üzerinden gideceğiz. Bu esnada size kısa bir bilgi vermek istiyorum. Kanalımı takip eden arkadaşlar biliyordur. Benim 3 tane indikatörüm vardı. Bu 3 indikatörümün bir tanesini ben size ücretsiz verdim kodlarını. Piyasada gerçekten bulamayacağınız ve piyasada destek ve direnç noktaları sürekli oynar şekilde ve sizi kandırmaya yönelik kodları olan indikatörler mevcut. Ama benim indikatörümün sağlıklı ve backtestlerinde %80 üzerinde başarı çıkmasından dolayı ben bu kelimeleri size gayet net bir şekilde kuruyorum. Bunu size ücretsiz verdim arkadaşlar. Bunun kodlarını verdim. Bunun kodlarını ister Ahmet yapın, ister Mehmet yapın, helal hoş olsun. Bunun amacı şudur. Birinci basamaktır arkadaşlar. Destek, direnç bu işte birinci basamaktır arkadaşlar. Ya çok yazıyordum. Diğer videolarımı görürsünüz arkadaşlar. Diğer videolarımı da izlemenizi tavsiye ederim. Destek noktası neresi, direnç noktası neresi, destek noktasından yukarı çıkarsa direnç noktasını zorlar ama aşağıya salarsa şuradaki gibi arkadaşlar aşağı iner diye size çeşitli yorumlar yapıyordum. Ben vadeli işlemleri 35 dakikalık grafikte yapıyorum arkadaşlar. 35 dakikalık grafikte maksimum 10 kaldıraçla yapıyorum arkadaşlar. Ama kar marjımı çok düşük tutuyorum.
İkinci indikatörümde mal çizgisini gösteren iz süren indikatördü. Bunu da 1000 aboneye verecektim arkadaşlar. Şimdi öyle bir şey yaptım ki bir tane mini diye, MyTrend Mini diye bir indikatör yazdım. O da 3 tane üstsel hareketli ortalamayı veriyor. Ama bunun iz süren özelliği yok. Bunun da neden yok onu söyleyeyim. 650 abone oldu. Elinize emeğinize sağlık. Videolarım yaklaşık 500 ile artık 1000 kişi tarafından izleniliyor. Gerçekten teşekkür ederim. Yorumlarınız var. Çok candan ve manidar. Mesajlar geliyor. Çok kaybediyorum, çok kazanıyorum. Onu yapıyorum işte. Destek verin, işte bunu yorumlayın, öyle yapın, böyle yapın diye. Arkadaşlar yetişmeye çalışıyorum. Ama benim de arkamda bir ekip var. Bu ekiple beraber biz de kazanmak hedefliyorum. Çünkü ekip dediğiniz şey para kazanmayı hedefini öngörür. Şimdi arkadaşlar, ekipteki arkadaşlar da dedi ki abi bir indikatör yazalım. Bu indikatörü yazdığımızı bu arkadaşlara ücretsiz verelim. Bu ücretsiz verdiğimiz yerde de öyle bir şey karşımıza çıksın ki arkadaşlar hatayı düşürmesin. Nerede gireceklerini çok iyi versin dediler. Ve oturduk. Yaklaşık 10 günden beri de işte aşağıya bir satır ekliyoruz. Bakıyoruz çok kıvrak oluyor. Çok ani hareketler yapıyor. Bizi terste bırakıyor. Mesela arkadaşlar şurada daha önceki indikatörüm şöyle geliyordu arkadaşlar. Siz burada işleme giriyordunuz. Pat aşağıya düşüyordu. Şimdi bunu biraz daha relax yaptık. Relax'taki amaç şu. Dedik ki arkadaş direnci de görsün. Direncin üstüne çıktığında işleme girsin dedik. Veya stop yaptığında %5 zarar değil de %2 zararla kapatsın dedik. O yüzden biraz daha slow motion'a koyduk. Şimdi siz işleme girerken eğer gerçek ve yüksek meblağda bir işleme girerken esas iki tane özellikten bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Birincisi arkadaşlar kırmızı çizgi. Kırmızı çizgi tabi adı kırmızı olur. İsmi de kırmızı olur. Rengi de kırmızı olur. Şimdi kırmızı çizgi bizim için önemli bir çizgiydi. Burası zaten bildiğiniz gibi destek ve direnç algoritmalarıydı. Şimdi arkadaşlar eğer kırmızı çizginin üstünde ise biz yukarı yönlü işlem yapıyorduk arkadaşlar. Ben oradan bir tane daha. Yukarı yönlü işlem yapıyorduk arkadaşlar. Eğer kırmızı çizginin altında ise arkadaşlar, pardon, Düşüş yönlü bir işlem yapıyorduk arkadaşlar. Şimdi birinci felsefemiz bu. İkinci felsefemiz de şu olacak arkadaşlar. Ben işleme girdim. Ne kadar kazanç bana yeterli? Biz orada da ekip arkadaşlarımla beraber şunu söylüyoruz arkadaşlar. Bizim iki tane işlem yapalım günde. 0.5 kazanç yeter bize. 0.5 kazanç ile 10x yaptığımız zaman bizim %5 kazancımız oluşan bir trendimiz olacak arkadaşlar. Şimdi biz düşen trendde düşüyor, girdik %1.44, %0.5 neresi arkadaşlar? Hep beraber çizelim, görelim. 0.5 burası. Ben eğer düşen trendde işleme girersem 0.5 oranla, şunu çekeyim biraz, görelim. 0.5 oranla gördüğünüz gibi benim işlemlerim çok rahat bir şekilde gerçekleşebiliyor. Ve ben bunu hedefim günde 2 işlem arkadaşlar. Günde 2 işlemi yapabilirsem ben günde %10'u üzerine kapatmış oluyorum. Dolayısıyla bu indikatörde yani MyTrend mini indikatöründe ben yükselen trendde girdim. 1.25 8.76 gördüğünüz gibi 10 kaldıraçla yaptığım zaman %87'lik bir kazanç sağlamış olurum arkadaşlar. Çok güzel kar marjları bırakıyor. Destek ve direnci de biliyorum arkadaşlar. Bunu bilmemdeki amaç şuydu. Şimdi bir mal aldım. Desteğe geldi. Çıktım. Ama desteğin üstüne çıktı. Ben bir daha girdim. Direnci geçti. Ben sattım. Bir daha buraya sattım. Geçti. Geldim bir daha sattım. Yani destek ve direnci bildiğiniz an bir günde benim ekibimdeki arkadaşlarım 7 işleme kadar giren arkadaşlarım var. Bazı arkadaşlarım 20 işleme kadar girebiliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bundan yakaladığınız an her destek ve direnç noktasından gördüğünüz gibi 1 pay, 2 pay, 3 pay, 4 pay, 5 pay, 6 pay alabiliyorsunuz. 27 Mart 15.50'den 29 Mart 4.10'a kadar, 04.10'a kadar siz pay alabiliyorsunuz. Düştü. Size çok güzel bir destek hattı da yarattı bu mini indikatörü.
Eğer bunun altına sarktığı an artık düşüşe de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1.84'lük bir pay daha vermiş. Ben amacım kolaylaştıran ve sadeleştiren yöntemlerle size bilgi vermek. Gördüğünüz gibi çok basit ve sade bir şekilde iki tane indikatör uygulayarak size çok temiz karlar bırakan bir strateji yazdım. 4 saatlik grafikte eğer uzun vadeli yatırımcıysanız bakın neler yapmış. Şurada eğer spot piyasada iseniz gördüğünüz gibi size demiş ki aha burada mal alınır, bekle, dikkate geldi. Dikkat çekti. Size çıkış yerine kadar sinyal verdi. %23.95 arkadaşlar. Dedi ki burada piyasa kötü. Çık burada. Size burada zarar etmekten kurtardı. Ne kadar kurtardı? Onu da söyleyeyim. Siz burada eyvah yandım, %14 zarar ettim, artık bunun altın var mı yok mu diye sizin kafanızda soru işaretleri yaratmadı. Size şurada tekrar al verdi. 1.95 de üstüne kar ettirdi arkadaşlar. Devam ediyorum. Sonrasında siz aldınız. Siz aldınız. Şurada bir stop koydunuz. Eksi 1.78. Bakın görüyorsunuz değil mi stopları? %1.78 zarar ettirdi size. Ama size stok tekrar ivme yakalattırdı ve şu anda %15 kar ettirdi. Şurada arkadaşlar %23 kar ettirdi. Burada bir şey yaptırmadı. Buradan aldınız. %2 burada zarar ettiniz diyelim. %21 kaldı. %21 artı %15 daha koyduğunuz zaman otomatikman %36 kar ettirdi size. 3 Şubat'la arkadaşlar 30 Mart arasında, yani Şubat ayı ve Mart ayı toplam 60 günde size %35 kar ettirdi. Bakın isterseniz daha kuvvetli ve kötü piyasalarda sizin ne kadar zarardan korumuş arkadaşlar. Sizi %25 zarardan korumuş arkadaşlar. Sizi %28 zarardan korumuş arkadaşlar. Dolayısıyla ismi mini olabilir ama boyu ve kuvveti bence çok büyük devlere taş çıkartır arkadaşlar. O yüzden bu indikatörü sizlere yazdım. Yorumlara bahsedin. Kodlarını istiyorsanız ücretsiz vereceğim arkadaşlar kodlarını.
Sizlerle paylaşabilirim. Sıkıntı yok. Telegram kanalım var. Telegram kanalımdan da beklerim. Oradan da paylaşımları yapıyorum. Arkadaşlar. Ekleyebileceğim spot piyasada da çok güzel ivmeler yakalayabiliyor. Mesela spot piyasada ben nereden işlem yapalım? Mesela KMD'den örnek vereyim arkadaşlar size. Gördüğünüz gibi KMD benim güvendiğim ve sıçramaları yüksek olan bir coin. Arkadaşlar en son verdiği sinyalden sonra size kazandırdığı noktadan bahsetmek istiyorum. %27. Başka Raja'dan vereyim örnek arkadaşlar. Raja'dan örnek vermem gerekirse Raja'dan en son sinyali verdikten sonra size kazandırdığı nokta %113. Sizi zarardan koruduğu nokta arkadaşlar, o da çok önemli benim için, %33. Size verdiği kar arkadaşlar %0.36 ama kar almayı bilirseniz %27 de kar vermiş burada. Sizi zarardan koruduğu nokta arkadaşlar, burada tekrar aşağı indiğini düşünüyorum. %26. Dolayısıyla spot piyasalarda verdiği karları hep beraber görebiliyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla spot piyasada çok güzel verimi olan, ismi mini ama boyutu ve işlevi devasal olan bir indikatörüm. Sizler için yazdım arkadaşlar. 1000 abone olmadan da gösterdiğiniz bu sıcak, bu samimi, bu dostane davranışınızdan dolayı sizlere bu indikatörü ücretsiz olarak verebilirim. Yorumlarda kodları isterseniz sizinle paylaşırım. Sıkıntı yok. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım size faydalı bir alet edevat vermişimdir. Umarım çok güzel ve mutlu günlerde kullanırsınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Beğendiğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar. Size kısa kanalımla alakalı abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın diyorum. Bir de benim çok sevdiğim bir şey var. Onu da size göstermek istiyorum arkadaşlar. Burada arkadaşlar benim yazdığım indikatörler sizin yolunuzu aydınlatan araç farıdır. Kesinlikle karanlık ortamda 75x yaparak, 100x yaparak, 125x yaparak 10 dolarınızı bile heba etmeyin. Bunlar birike birike yükselecek, yükselecek miktarlar. O yüzden hiç kimseye paranızı kaptırmayın. Önünüzü görerek yatırım yapın. Sağ olun, var olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.